Meselesi. Şimdi şöyle düşünelim. Sahabe-i kiram döneminde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum günü kutlanmamış. Mevlide eğer günümüzdeki yaygın tabirle doğum günü demek doğruysa, ki bu bir kavram olarak bizim dilimizde yoktur. Doğum günü deyince çünkü bunun içine bütün insanların kabul ettiği, herkes için ayrı ayrı uygulanan bir şey giriyor ve kaynağı İslam coğrafyası değil, bizim inancımız değil. Ama münhasıran biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mevlidi, viladetini kutluyoruz, ihya ediyoruz. Onun dışında başka herhangi bir kimsenin, herhangi bir din büyüğünün, bir İslam aliminin, bir sahabinin ya da bir velinin doğum gününü ihya etmiyoruz. Bu münhasıran Efendimiz'e mahsus bir şey. Onun doğum günüyle ihya olma uygulaması. Nereden geliyor? Evet, Fatımilerden geliyor. Fatımi devleti kurulduğunda onlar böyle bir uygulama başlatmışlar. Ee, bunun e, İslam dünyasına taşınması, Sünni dünyaya taşınması e, doğru bir biçimde olursa doğru neticeler e, doğurur düşüncesinden hareketle muhtemelen Muzafferüddin Gökbörü tarafından e, İslam dünyasına, Sünni dünyaya taşınmış. Zannediyorum Musul Atabey'iymiş o zaman.
Evet.
Ee, tabii bununla birlikte hemen e, sünnet bid'at tartışmaları da gündeme gelmiş. E, bid'atler hakkında kitap yazan e, ulemadan bir kısmı bunu da bid'atler arasında zikretmiş. Ama bir kısmı böyle yapmamış. E, o gecenin ihya ediliş tarzına bağlı olarak, ihya ediliş maksadına bağlı olarak e, bunun bid'at-ı hasene olduğunu söyleyenler de olmuş. Mesela Ebu Şame el-Makdisi bunlardan birisi. Bid'at konusunda eseri var ve o eserinde bunu söylüyor. Ee, yine İbn Hacer Askalani'nin bir fetvasını biliyoruz.
Evet.
Ee, yani doğru biçimde ihya edilirse, bir e, dinen mahzurlu sayılan herhangi bir şey işin içine karışmazsa, gayrimeşru bir uygulama yapılmazsa, doğru bir maksatla ve doğru şeyler yapılarak ihya edilirse bidat-ı hasene olduğunu söylüyor.
Bidatı hasenedir diyor.
İmam Suyuti'nin bu konuda bir özel şeyi var biliyoruz, risalesi var.
Evet. İbn-i Nasırüddin Dimeşki sıcak bakıyor.
Evet, o da sıcak bakıyor. Dolayısıyla şöyle bir genel çerçeve çizmek zannediyorum mümkün olur.
Biz e, özellikle İslam dünyasının içinden geçmekte olduğu bu zor süreçte, bu modern zamanlarda dinle aramıza gerek fizik anlamda gerek bilinçaltı anlamında pek çok filtrenin, pek çok engelin konduğu bir süreçte dinle, onun e, kaynaklarıyla ilişkimizi, irtibatımızı, iletişimimizi e, berdevam kılacak, sahici kılacak, canlı tutacak her ne varsa onu bir vesile edinerek bu maksada ulaşmak durumundayız. Bizden önceki nesiller arasında e, İslam'ın bütün kurumlarıyla, kurallarıyla olmasa bile hayata genel e, rengini veren ana unsur olduğunu biliyoruz. Sapmalar vardır, e, gayrimeşru uygulamalar vardır, bunlar istisnadır. Ama İslam dünyasında bir bütün olarak hayata rengini veren ana unsur elbette İslam'dır, İslam akaididir ve ahkamıdır. Böyle bir aşamada insanların dinle, onun kaynaklarıyla, onun sahih ve sahici duruşuyla irtibatı temin etmek gibi bir problemleri olmamış. Yani hatta hep söylüyoruz işte o on üçüncü asırda bile olmamış. O Moğol istilası bir yandan, efendim Haçlı seferleri bir yandan, İslam dünyası baştan başa yıkılmış. Bu süreçte bile olmamış. Müslümanların derununda, vicdanında, bilinçaltında İslam hep dipdiri, capcanlı olarak, hayatı inşa eden ana unsur olarak varlığını hep muhafaza etmiş. Dolayısıyla bir şeyleri bahane ederek bir şeyler üzerinden İslam'la yeniden irtibat kurmak gibi bir problem insanımızın sosyal hayatında ve zihni hayatında olmamış. En azından bugünkü gibi yoğun olmamış. Bunu çok rahat söyleyebiliriz. Bugüne geldiğimizde e, Müslümanların bizatihi İslam algısının çok sağlıklı olduğunu söyleyemiyoruz. Müslümanların kendi kaynaklarıyla ilişkilerinin, tarihleriyle ilişkilerinin ve genel anlamda aidiyetleriyle ilişkilerinin çok sağlıklı, çok canlı, çok sahici olduğunu söyleyemiyoruz. Dolayısıyla böyle bir aşamada e, ulema arasında da ihtilaflı olan bir meseleyi vesile edinip onu e, aracı kılıp Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayata taşınması, dünyamıza, dünyamıza yeniden taşınması ve bizi ihya etmesi amaçlanıyorsa bunun bid'at-ı seyyiye diye kategorize edilip e, mahkum edilmesini ben doğru bulmam.
Şu yok mu hocam? Şimdi tamam, eskiye nazaran günümüzde Müslümanların e, İslam'la e, bağları epey zayıflamış durumda. Adeta kandil geceleri diye bildiğimiz muayyen zamanlar insanları sene içerisinde istisnai biçimde İslam'la tekrar bağ kurma noktasına taşıyor.
Evet.
Dolayısıyla siz kandillere savaş açtığınızda onların sene içerisinde ancak sayesinde İslam'la bağ kurdukları, peygamberle, ölümle, ahiretle, muhasebeyle bağ kurdukları vesileleri ve köprüleri de e, yıkmış, koparmış oluyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Tamam, bu böyle bir maslahatçı anlayışla mesele e, belki anlaşılabiliyor ama e, bu aynı zamanda şöyle bir sorun da üretmiyor mu? İslam'la bağını kandil üzerinden kurmaya çalışan insanların da e, İslam anlayışı kandilci bir İslam'a, kandilci bir Müslümanlığa dönüşmüş olmuyor mu? Yani İslam dendiğinde artık onun hayatında kandiller var. İslam dendiğinde bir çocuğun aklına, böyle bir ailede, çevrede yetişen bir çocuğun aklına gelen nedir? Belli gecelerde kandil kutlamalarıdır, lokum, mevlid şekeri dağıtımıdır vesaire. Bu da İslam'ı adeta şekli, kültürel, folklorik bir e, resme, figüre hapsetmiş, indirgemiş olmuyor mu? İşin bu tarafı da yok mu?
Evet. Şimdi burada e, senin söylediğin bu realiteyi de göz ardı etmeden fotoğrafın bütününe bakalım. E, e, İslam'ı kandil kutlamalarına indirgeyen bir kesim var mıdır? E, vardır.
Vardır.
Yani İslam'ı türbe ziyaretine indirgeyen bir kesim var mıdır? Vardır. Bu sebeple türbe ziyaretinin yasaklanması, ölülerimizle ve tarihimizle ilişkimizin, bağlarımızın kopartılması ne kadar yanlışsa, e, kandil gecelerine, kandil ihyasına indirgenmiş, kandil simidine indirgenmiş e, Müslümanlığın e, daha sahici noktalara taşınabilecek iken bu noktada tutulması da o kadar yanlış. Yani şunu demek istiyorum. E, bu bir e, artıdır, bu bir zemindir, bu bir imkandır. Yani e, bu memlekette İslami yaşantıyla uzaktan yakından, İslami hassasiyetle, Müslümanların işte aktüel gündemleriyle çok fazla ilişkisi, irtibatı olmayan, ne bileyim A sanatçısının bile mesela Ramazan'da sahneye çıkmaması, e, kandil gecelerinde özel olarak bir şeyler yapma ihtiyacı hissetmesi, biz bir zemindir. Yani evet bu tek başına yeterlidir demiyoruz elbette. Ama e, bunu vesile edinerek Müslümanların İslami yaşantıyı e, mümkün olduğunca bir çiçeğin kokusunu etrafa yaydığı gibi yaymaya çalışması, bunu vesile ittihaz ederek bir takım İslami hakikatleri insanımızın gündemine taşıması mümkün müdür? Mümkündür. Ama işin son derece bilinçli, son derece yapıcı ve ideolojik e, saplantılardan uzak, ta, hayatın tabii seyri olarak e, yaşanması, yaşatılması, öyle algılanması şartıyla. Böyle yaptığımız zaman evet e, belki hemen e, bugünden yarına bir adım sonrasında e, Allah Teala'nın muradını gerçekleştirmiş olmayacağız. Buna imkan yok. Çünkü aramızda epey bir mesafe var. Yani bizim e, aidiyetlerimizle aramıza sokulan mesafe öyle az uz mesafe değil. Hem zamansal bir mesafe bu, hem de bilinç anlamında bir mesafe, bir filtreler var yani.